Öncelikle teşekkür ederim. Kızım Güleda'nın öldürülmesinden üzeri 9 ay olmak üzere her ne kadar sanık tarafı reddi hakim taleplerinde duruşmayı uzatma çabasında kararın geç verilmesi hususunda çabalar olduysa da muvaffak olamadılar. Adaletin en ağır cezayı vereceğine inancımız büyük. Bu son olsun diyoruz ama hep diğer Zeynep kardeşimizin, Ceren'in, en sonki Muğla'da yaşanan, bilhassa Muğla'mızda çok yaşandı bu olaylar. Pınar, hepimizin aynı şekilde yüreğimiz dağladı. Dördüncü duruşma, fiili olarak üçüncü bu. Büyük bir ihtimal karar çıkmasını bekliyoruz.
Nasıl bir karar umuyoruz efendim?
Mütalada zaten ağırlaştırılmış müebbet vardı. Bizim için yeterli değil ama onu almaya çalışacağız. Yani verileceğine de inanıyoruz.
Peki.
Ben de bugün Isparta'daki bu davada hem ailenin yanında olduğumuzu söylemek için geldim. Hem Güleda için adalet istemek için geldim. Hem bu son olsun demek için geldim. Hem de tüm kadınlarımızın yaşam hakkını savunmak için geldim. Değerli arkadaşlar, içinde bulunduğumuz dönemde ülkemizde bir cins kırım var. Kadınlar sırf kadın oldukları için katlediliyorlar. Evde, sokakta, otobüste, her yerde, sokakta, her yerde sırf kadın oldukları için yaşamlarını kaybediyorlar. İşte böylesine kritik bir dönemden geçerken bizlerin kadınların yaşam hakkına, eşit koşullara sahip olmasına sonuna kadar sahip çıkması gerekirken ne yazık ki ülkeyi yönetenler şu anda İstanbul Sözleşmesi'ni tartışır hale gelmiştir. Bakın, eğer İstanbul Sözleşmesi uygulansaydı bugün Güleda kardeşimiz yaşıyor olacaktı. Güleda 19 yaşında bir genç kız. Umutları vardı, hayalleri vardı, gelecek için planları vardı. Öğrendim ki şu görmüş olduğunuz yol, Güleda'nın her gün okula geçerken geçtiği yol. Bugün biz o yolda onun için bir adli duruşma adına basın açıklaması yapıyoruz. Bunların olmaması için sonuna kadar İstanbul Sözleşmesi uygulanmalı, geri çekilmesi meselesi asla ve asla tartışılmamalı. Çünkü şu unutulmasın, o sözleşme kadınların kanlarıyla yazıldı. O sözleşmede Güleda'nın kanı var. O sözleşmede Nahide Opuz'un kanı var. O sözleşmede Münevver Karabulut'un, Şule Çetin, Ceren'in, Pınar'ın, daha adını sayamayacağımız, Ayşe Paşalı'nın, hangi birini sayalım, adını sayamayacağımız on binlerce kadının adı var. Bugün biz yitirdiğimiz, özellikle son 10 yılda yitirdiğimiz kadınların adını saymaya kalksak, inanın zamanımız yetmez.
Dolayısıyla artık özgür bir yaşam için, eşit bir yaşam için ve kadınların hayatta kalabileceği, yaşam hakkı en temel hakkı olan yaşam haklarının korunduğu bir Türkiye için bir ve beraber olmalıyız. Kadın hakları meselesine siyasi partiler üstü bir mesele olarak yaklaşmalıyız. Ve tekrar söylüyorum, İstanbul Sözleşmesi'ne 6284'e sonuna kadar sahip çıkmalıyız. Biz bugün bir karar çıkmasını bekliyoruz. Ancak bugün karar duruşması olmadığı koşulda da sürecin takipçisi olacağız. Acılı ailemizin her zaman yanında olacağız ve bundan sonra hiçbir kadın yalnız yürümeyecek. Bunu da özellikle buradan vurgulamak istiyoruz. Tüm kız kardeşlerimizin, tüm kadınların yanındayız ve onların özgürce yaşayabilmesi için gereken her şeyi yapmaya hazırız. Her türlü sorumluluğu almaya da hazırız. Yeter ki ülkeyi yönetenler de bu farkındalık, bu bilinç ve bu bakış açısı içerisinde olsunlar. Ben bugün bu davayı izlemek için Ankara'dan Isparta'ya geldim. Duruşma salonuna girdiğimde heyet başkanı içeride sadece 20 kişinin olabileceğini, o yüzden dışarı çıkmamı, 23 kişi pardon olabileceğini, o yüzden dışarı çıkmamı istedi. Saydım, o sırada içeride sadece 20 kişi vardı. Ben de Sayın Hakim'den benim oradaki varlığımın aslında kamuoyunun bilgilendirilmesi ve davanın şeffaf, hesap verebilir bir şekilde yürütülmesi açısından önem taşıyacak deyip tekrar rica ettim. Ancak kendisi tutumunu devam ettirince herhangi bir gerginlik olmaması ve davanın seyrini etkilememesi adına ısrarcı olmayıp dışarı çıktım. Ama verilen karardan dolayı çok üzgünüm. Çünkü bu karar sadece Güleda ile ilgili bir karar değil. Bu karar bugün bu ülkede nefes alan tüm kadınları ilgilendiren bir karar. Söylediğimiz bir şey var. Kadın cinayetleri münferit değil, sistematiktir. Onun için bugün verilen adaletsiz bir karar aslında yarın bir başka potansiyel katili cesaretlendirecek de bir karara dönüşmüştür. Bundan dolayı ben de çok üzgün olduğumu ifade etmek ama bundan sonraki tüm süreçlerde de gene ailenin yanında olmaya devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Evet, teşekkürler.